Evet. Herkese sevgiler, selamlar. Biz bir video atmıştık Maya'yla. Ondan sonra yazmışsınız tasmasını çıkarın, onlar böyle güzel. Tasmamızı çıkardık. Gırgırı bir duyuyorsunuz mu? Sabah sevgisi bu. Şimdi işe gideceğiz. Değil mi kızım? Vedalaşıyor benimle. Ondan sonra tasmamız çıktı, çok mutlu. Onları yemeye devam. Değil mi kızım? Tüm hayvanseverlere sevgilerimi gönderiyorum. Onları yemeye devam. Güzel kızım benim. Böyle sabah işte işe giderken de bir zorluk. Ama akşam görüşeceğiz inşallah. Değil mi kızım? Huh kuzum benim. Tekirler candır. Hepsi candır da bunlar. Bunun böyle durduğuna bakmayın. Bu gece yatmaya yakın. Ya bir kedi yerden kapıya zıplar mı ya? Allah aşkına yerden kapıya zıplayabilir mi? Değil mi kuzum? Oyuncu bunlar. Oyuncu. <laughs> Bir de şey var. Şimdi işe gitmesi de zor. İşe gitmesi de zor. Şimdi işe gitmem gerekiyor. Bak. Bunu nasıl indireceğim kucağından? Ha? Siz nasıl gidiyorsunuz? Nasıl indireceğim bunu? Öpücük var mı? Gel öpeyim. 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 Oh. Hı. Benim gitmem lazım. Hadi. Ha? Hadi kızım. <laughs> Ama gitmem. Para, mama almam lazım. Yaş mama. Yaş lollipop alacağım sana. Tamam. Hadi gideyim ben artık. Gidebilir miyim? Hadi bir öpeyim. Gideyim ondan sonra. Tamam. <laughs> Kurban olurum ben bunlara. Kurban. Hı? Yaradana kurban olurum. Ben gideyim artık hadi. Hadi kızım in de gideyim. Hadi. Hadi bir de. Hadi aşkım benim. Hadi bay bay.